Herkese merhaba arkadaşlar. Öğrenci Şef kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok basit bir yemek yapacağız. Bugün parmesan soslu makarna yapacağız. Sosumuzu bugün hazır bulunduruyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda sosumuzu ev yapımı halinde kendimiz yapacağız. Ve bu soslarımızı Instagram kanalımız üzerinden sizlere göndereceğiz. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun, yorum atmayı unutmayın ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. O zaman haydi şimdi yapımına geçelim. Suyumuzu tenceremize koyduk. Ben tek kişilik bir yemek makarna yapacağım için küçük bir tencere uygun gördüm. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kaynamakta olan suyumuzun içine bir tutam tuz ilave ediyorum. Daha sonra kaynamasını bekleyeceğim. Üstünü kapatıyorum. Ve birazcık bekleyeceğiz. Kaynadığı zaman makarnamızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, makarnamızın suyu şimdi kaynamaya başladı. Kaynadı daha doğrusu. Hemen kapağımı kaldırıyorum. İstediğim miktarda makarna ekliyorum içine. Bir tahta kaşık yardımıyla hafiften karıştırıyorum. Üzerine çok hafif biraz daha tuz ekliyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda makarnamız pişti. Hemen makarnayı süzüyorum. Daha sonra sosumuzu, pesto sosumuzu margarin ile birlikte e, karıştıracağım. Ve makarnaya tekrar tencereye dökeceğim.
Hepsini birlikte karıştırarak makarnamızı soslu bir hale getireceğim. O zaman hemen sosumuzu eritelim. Şu anda margarinimizi koyduk. Yaklaşık elli gram kadar, yani kırk elli gram kadar koyduk. Şimdi bunun erimesini bekliyoruz. Üzerine sosumu ilave edeceğim. Sosumla beraber birazcık karıştırdıktan sonra üzerlerine hemen makarnamı dökeceğim. Ve servise hazır bir şekil olacak. iki tatlı kaşığı kadar, hatta bir buçuk tatlı kaşığı kadar tek kişiyseniz bu kadarı yetecektir. Hemen sosumuzun yanmamasına dikkat edelim. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kullandığım bu sosun evde nasıl yapılır videosunu Instagram kanalımızda paylaşacağım. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Şimdi hemen makarnamı ilave ediyorum. Makarnamızı da hızlı bir şekilde döküyorum. Bu makarnanın yanına tavuk yapabilirsiniz. Özellikle de köri soslu tavuk daha çok yakışıyor. Ve işlemimiz bu kadar. Şimdi ise hemen sunumuna geçelim.